Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Kızıl Goncalar oyuncularını sıralayacağız. Baş tacı kral olmasa da olur. Allah affetsin. Ah, Allah affetsin. Yatacak yeri yok. Öncelikle böyle sırayla gidelim bence. Bu Affan'ın annesi adı neydi bilmiyorum. Allah affetsin ya. Affan'ı da Allah affetsin'e koyacağım. Affan nerede, onu koyalım önce. <laughs> Çünkü bayağı bir yalan söyledi yani. Annesine çekmiş bence. Çünkü annesi de zaten ona uyuyor. Yani ona falan tapıyor bence. Arif olmasa da olurdu diyemem. Baş tacı da diyemem. İkisinin ortası yani bir saniye kaydı. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika düzelteyim şimdi. Olmuyor, bir dakika. Tamam, böyle yapalım. Arif alıyorum ve baş tacına koyacağım ama olmuyor. Ve böyle yan durunca olmuyor ki. Hah, tamam, şimdi yapıyoruz. Kral. Koydum mu? Heh. Kral. Bence yani kral. Siz nasıl yapmak istiyorsanız Koreli bir kanaldan buldum ben de. 4 Mayıs'ta yayınlamış o da videoyu. Ben de çekeyim dedim bari. Peki şimdi niyeyse. Kral. Yani. Ay. Aynen ya, kral. Heh, bak şu kanal üstte görünüyor ya. Oradaki kanal. Bu böyle oldu ya. Neyse alalım. Ya ne alaka? Bir dakika, şöyle. Böyle sırasıyla getireceğiz artık. Heh, kral. Gelsene oğlum ya. Düzelmiyor. Olmuyor. Ya olsana oğlum. Düzelmiyor bu. Neyse. Şöyle yaptık. Hatta şuradan linkine bakın. Kanalına da Asigang. Aldı kanal. Böyle kalk, böyle kalk. Şimdi dikkat edeceğiz bunu yaparken artık. Devam edelim. Birgül. Kral. Yemin ederim kral. Ya. Böyle yapalım.
Bu kim? Bir dakika. Buna ben Allah affetsin niye koyayım ben? Çıkar bunu, çıkar çıkar. Koyduk onu şimdi krala. Artık böyle yapacaksa böyle yapacağız. Yatacak yeri yok oğlum bunun. Deli midir nedir? Yatacak yeri yok. Hayır, bunun yanına da şu Nadire'yi alalım. Bir de hani o bölümde Nadire'yi alıyor, sonra gidiyor Naime. Nadire Meryem'i alıyor, ondan sonra gidiyor Naime anlatıyor sırrı. O yüzden orada önce şunu bir koyayım. Allah affetsin değil o. Ay, bir dakika ya. Şu Hande'yi koymak istiyorum ben. Ama olmuyor. Olmasa da olur. Çünkü zaten dergahın kötü şeylerini anlatan bir sürü karakter var yani. Beste Allah affetsin. Koy. Direkt. Feyza Allah affetsin. Allah affetsin. Annesinin yanına geçsin. Ondan sonra Cema. Güzel bir karakter gerçekten ama şöyle hızlıca ne ya ben bunu düzeltmek istiyorum. Güzel bir kadar kolay mıymış? Ay, krala koydum yanlışlıkla. Kralla ne alakası var? <coughs> Şöyle olmasa da olurdu, masum. Zaten bunları hiç sevmiyorum. Mira babasının yanına geçsin. Ay bir dakika ya. Babasını daha koymadık değil mi? Pardon ya. Olmasa da olurdu olan başka karakter yok. Yatacak yeri yok. Var daha ya. Yatacak yeri olmayan. Yani canı Allah bile affetmesin yani. Ondan sonra şey severim, Meryem'i. Meryem'i çok seviyorum. Ondan sonra Levent Kral. Zeynep direkt baş taç. Kral. Sadi Hüdayi olmasa da olur diyemem. Baş taç yok. Bunu da buraya. Tamam. Sıralamamız bu şekilde. Baş taçta Meryem, Zeynep, Cüneyt, Kral, Affan, Arif, karıştırıyorum ya. Arif, Müyesser, Birgül, Sadi Hüdayi, efendi. Efendi diyorlar. Ben niye efendi diyorum? Bunun adı neydi?
Adı şu an dede var ya, Levent'in babası. Suave Alkanlı, Mira Alkanlı, daha doğrusu Mira Tezel. Normalde Ayşe Tezel olacaktı ama neyse. Bir de Levent Alkanlı var. Olmasa da olurdu. Seçkin direkt geçmek istiyorum ve Hande. Seçkin'de Hande olmasa da olurdu. Allah affetsin. Affan. Bunun anası. Sen biliyorsun. Neyse işte. Böyle hep böyle konuşuyor işte. Sen bilirsin. Ama ben sana söylerim. Yani sen bilirsin. Çok tuhaf konuşuyor. Konuşuyor. Beste yani hep yalan söyleyen de Beste. Feyza büyü yaptı oğlum, bunu nereye koyayım? Büyü az. Sırf annesi orada diye. Bir de karısının adı neydi şunu? Sadi Hüdayi'nin. Bir de o adı neydi? Kötü olduğu için Affan'la annesinin kötülüğünü anladı. Yatacak yeri yok. Can, Nadire ve Naim yani. Naim'i başka yere koyamaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.